Oynuyoruz Hümeyra?
Anne adını daha bilmiyorum ben bunun.
Nasıl oynadığın oyunu bilmiyor musun Hümeyra?
Hayır, oynadı, nasıl oynadığımı biliyorum ama adını bilmiyorum oyunun.
Oyunu biraz tanıtır mısın bize?
Tamam.
Nasıl bir oyun bu?
Çok güzel bir oyun. Dur, sesini açmayı unuttum.
Evet, şu an koşuyoruz. Hatta koşmuyoruz. Pa- Oo, paten.
Anne buz paten.
Buz pateni, evet.
Evet. Ay.
Hii, ne oldu?
Aşağı düştü. Aşağı düştü.
Ne oldu? Aman Allah'ım, dikkat et.
Anne aşağı düşünce buraya geliyorum.
Düşme, düşme aşağı. Arkandan koşan kim Hümeyra?
Kedim. Yeni kedi aldım.
Öyle mi?
Evet.
Ona bir isim koyalım mı?
Evet. Ama isim, isim koyma yerimiz yok.
Ne olsun ismi? Önemli değil. En azından kedi demeyiz. Bir isimle sesleniriz ona.
Ben Elif koydum.
<laughs>
Şu an ben parkur yapıyorum. Çok heyecanlıyım anne. Çok heyecanlıyım. Beş dakika sonra yarış başlayacak. Başladı. Abo. Ay, yandık yandık. Neyse. Hop. Şansıma. Hayır bu değil. Tamam. En sevmediğim yer burası işte ya. Labirent. Hep bilmeceli burası. Ama gene de ben biliyorum yolunu. O sıkıntı değil ama.
Sana inanıyorum.
Ben biliyorum zaten yolunu.
Süpersin.
Bu değil. Galiba şu. Evet bu. İşte bu benim en gıcık olduğum yer. Ay aşağı düştüm. Allah. Sakin ol.
İyi bu değil. Bak bak. Şöyle dikkatlice. Bunlar beni eminim ki aşağı atacak. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Evet işte en sondaki. O zaman. Evet. Yes, ben kazandım. Bakayım.
Süper. Bayağı altın kazandın.
Evet ama iki tane zümrütüm var.
Harikasın.
Birinci ben oldum ama iki kişi yok. Ay. Oyundan çıktım. Ben oynamak istiyorum.